Atla gidiyordu ama alkollü halde araç kullanmaktan ceza yedi.
Hani araçta değilim, attayım. Alkol metre üflettiler. Promil metrede de alkol çıkınca zorla arabaya bindirdiler.
İlginç olay Mersin'de yaşandı.
Ben atımla seyir halinde markete doğru gidiyordum. Ee, atımda bir herhangi bir araç yoktu. Hani at arabası değildi. Sadece binek olarak biniyordum. Ondan sonra yolda polisler beni durdurmak istedi. Polisler de arkamdan kornaya basınca atım hızlanmaya başladı.
yirmi beş yaşındaki Durukan Işık, devriye görevi yapan polis ekipleri tarafından durdurulmak istendi. Ancak iddiaya göre heyecanlanan at hızlanınca küçük çaplı bir kovalamaca yaşandı.
Kornaya bastıklarında atım koşmaya başladı. Ben de atımı durdurmaya çalıştım. Onlar da sireni çalıştırmaya başladılar. Bu sefer at daha da fazla hızlanmaya başladı. Çünkü bu bir yarış atı. Peşime düştüler kaçıyorum diye. Daha sonra ışıklarını yakınca gece saati olduğu için ben ışıkları gördüm ve atı durdurmaya çalıştım.
Yapılan kontrollerde alkollü olduğu belirlenen Işık'a alkollü araç kullanmaktan dokuz bin iki yüz yetmiş lira idari para cezası uygulandı.
Ve attan düştüm. Kanunda hiçbir hükmü yok. Hani böyle bir ceza şekli yok. Ee, yazdığı cezada, ceza makbuzunda aracımın, tırnak içinde söylüyorum, aracımın modeli yazmıyor, plakası yazmıyor.
Ayrıca yerleşim yerleri dışındaki karayollarında zorunlu haller dışında hayvan buldurmak suçundan da dokuz yüz doksan üç lira ceza kesildi.
Tamam, alkolden dokuz bin iki yüz yetmiş lira ceza yazıyor. Peki neden ehliyetim yok? Madem bu bir araç, ehliyetim yok. Neden ehliyetsizlikten ceza yazılmıyor? Madem öyle.